Alkali olması açısından çeşme suyu ile marketten aldığımız su arasında bir fark oluyor mu? Çeşmeden aldığınız su daha iyi. Hızlanmak adına söylüyorum. Hani Fehmi Bey bunlara tabii ki çok detaylı cevap verecektir aslında Ayşe Hanım. Kaç soru kaldığını bilmediğim için. Ama bu almış olduğunuz o hazır bekleyen sular emin olun o kullandığınız çeşmedeki sulardan daha elzem ve kötü.
Tehlikeli.
Özellikle hadi burada değinelim isterseniz Fehmi Bey. Şu normal klasik su arıtma cihazlarındaki büyük tehlikeye de bir değinelim. Tamam, suyu temizliyor ama temizlerken başka neleri daha temizliyor ve aslında bu bize nelere mal oluyor? Bu konu hakkında da bir isterseniz bilgi verelim.
Çok kısa ifade edeyim. Bir kere arıtmaya giren sular bütün mineralleri alınmış olarak hiçbir şey kalmayan su haline geliyor. Daha doğrusu buna su denmez de su diyoruz biz. Su, gerçek su ihtiyacımızı karşılayan mineraliyle, pH'iyle. O nedenle de arıtmalar, arıtmanız vardır. Ama arıtmadan aldığınız suya alkaminenizi koyduğunuz zaman hem mineralinizi hem pH'inizi koyarak canlandırma tablasını canlandırarak mükemmelliği yakalarsınız. Tamam. Ama arıtmadan alıp içtiğiniz zaman tehlike çok büyük. O tehlike Dünya Sağlık Örgütü'nün koyduğu raporlar ortada. Kız çocuklara erken zamanlar regl olup artık göğüs kanserine kadar, erkek çocuklar homoluğa, homoseksüelliğe kadar giden yolları olduğuna dair raporlar var. Çünkü hiçbir şey kalmıyor sularda. Dengeler bozuluyor, vücut rahatsızlaşıyor. O nedenle de çeşme suyu, başkana katılıyorum, daha tercih edin. Çareniz yoksa arıtma suyu içmeyin derim. Eğer arıtma da içiyorsanız, çeşme de içiyorsanız pH'inizi kullanarak içerseniz mükemmelliği zaten yakalarsınız.
Evet, arıtma o zaman zaten bir anlam da ifade ediyor arkadaşlar. Yani arıtma kullananlar ya sökeyim atayım mı demeyin. Arıtma iyi bir işe yarıyor aslında.
Tabii.
Yaradığı olay ne? Suyu temiz hale getiriyor. Yani bugün Çeşme'deki çoğu illerdeki sular içilebilir durumda değil. Ankara mesela.
Ağır metaller var.
Tabii mümkün değil Ankara'daki suyu arıtmadan içmen eğer çeşmeden içeceksen.
Evet.
Ama bunu bu şekilde değil de onu arıttın, arıtmadan doldurduğun suyu mesela babamlarda var arıtma ama onlar öyle kullanıyor artık. Canlandırma tablasının üzerine getirip içerken de alkaminesini ekliyor ve bu şekilde çok kaliteli ve sağlıklı bir su içiyorlar arkadaşlar.
Aynen, aynen, aynen.
Ben de size bunu tavsiye ederim.
Evet.